Bu bizim teorimizin kilit noktasıdır arkadaşlar. Şimdi hüküm alanına bakacak olursak Kabil'in cezası sadece dünya düzleminde geçerlidir. Ölümsüzlük ve hapsolmayı da katarsak o ne bir günahkar ne de bir cehennem doğumlu iblis. O iki dünya arasında sıkışıp kalmış, dünyaya bağlanmış lanetli bir varlıktır. Şimdi gelelim cevaba. Helluva Boss'la bağlantısına. Eğer Kabil VivziePop evreninde bir yerde görünüyorsa bu yalnızca dünyaya geçişinin açık olduğu yerde olmalıdır. Yani doğru tahmin ettiğiniz üzere Helluva Boss'un ta kendisinde. Helluva Boss evreni cehennem iblislerinin dünyadaki hayatına odaklanır. Eğer Kabil bu evrende bir rol alacaksa o dünyanın arka planında iblislerin çağrıldığı ayinlerin olduğu yerlerde veya Stolas gibi Goishi iblislerinin dünya ziyaretlerinin yakınlarında olmalıdır. Kabil 6000 yıldır dünyayı dolaşan, gölgelerde gizlenen, belki de yorgun bir figürdür. Peki bu kadar sürede neler yaptı?